Herkese merhaba, kanalıma hoş geldin. Bugünkü videomda on üç Ağustos reytinglerinden bahsetmek istiyorum. on üç Ağustos reytinglerine bakıldığında totalde Aşk Mantık İntikam birinci sırada yerini almış. dokuzuncu sırada ise Baş Belası yerini almış. Ee, A B kısmına bakıldığında ise ikinci sırada Aşk Mantık İntikam, beşinci sırada Baş Belası. Aşk Mantık İntikam'ın geçen haftaya göre reytinglerinin yükseldiği görülüyor. Bu bence güzel bir durum. Reytinglerinin e, ilerlemesi. Baş Belası da reytinglerde gerilemiş gibi duruyor sıralamada. Ee, bunu ne olacak bilmiyorum bu konuda. Bence Eylül ayında final yapar gibime geliyor Baş Belası. Ee, ama Aşk Mantık İntikam'ın reytingleri güzel gittiği için bu şekilde devam edeceğini düşünüyorum. Ağustos ayında birinci ve ikinci olmaya devam eder. Ama Eylül ayında nasıl olacak pek bilmiyorum. Fox'un Son Yaz diye bir dizisi vardı. Cuma günü yayınlanıyordu. Bakalım onu yine Cuma gününe mi alacak yoksa başka bir güne mi alacak? Cuma gününe alırsa en kötü ihtimalle Aşk Mantık İntikam'ın günü değişir gibime geliyor. Yani bu şekilde olacak gibi düşünüyorum. Bir de dokuzuncu bölüm hakkında küçük bir tahmin söylemek istiyorum. Büyük tahminlerimi fragmandan sonra söyleyeceğim. Bence Esra istifasına kararlı olacak. Dönmek istemeyecek. Ozan da başta pek anlamayacak durum ama istifasında ciddi olduğunu anladığında peşinden koşacak gibime geliyor. Onun yanına gidip istifasından caydırmak için uğraşacak gibi düşünüyorum. Yani istifasını kabul etmeyecek gibime geliyor ama tam da emin değilim. Fragmana göre bir yorum yapacağım. Evet, bugünkü videom bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.